Beni dinle. Bugün yemek için diğerlerine yardım et. Neden mutfağa çantanla gidiyorsun?
Anne! Anne!
Evet, ah hey. Geldin mi kızım?
Anne, aslında benim çok çok önemli bir işim var bugün.
Hı.
Öyle mi? Nerede peki?
Profesörün evinde.
Peki.
Virat, neler oluyor? Bugün pazar, okullar kapalı. Dışarı mı çıkacak?
Sai nereye gidiyor? Onu öğle yemeğine çıkarmak istiyordum. Sai, sen ne zaman döneceksin?
Akşama doğru dönerim ben.
Virat, karın neden pazar günü profesörün evine gidiyor?
Omi, belki de üniversite yeni bir kural koymuştur. Zayıf öğrencilerin pazar günleri ekstra ders alması gerekiyordur, he?
Ders çalışmaya gideceğimi kim söyledi?
Ne demek istiyorsun yani? Neden gidiyorsun?
Yenge, kimsenin işine karışmıyorum ama bana nereye, nereden, niye diye neden bir sürü soru soruyorsunuz anlamıyorum.
Doğru diyorsun. Sai'nin keyfine göre davrandığını ve haber vermeden gittiğini biliyorsunuz. Sai'nin zaten yaptığı tek şey bu. Yani niye ona hep bunu soruyorsunuz ki? O sürekli böyle davranıyor zaten.
<laughs> Peki abla, benimle uğraşmak istiyorsun anlıyorum ama ben seninle uğraşmayacağım. Eğer kötü hissediyorsan sen de çık, biraz temiz hava al.
Sai lütfen. Şu anda senin o saçmalıklarını hiç dinleyemem.
Saçmalıyor muyum?
Hey, sakin olun. Şimdi sen bize ne demek istiyorsun? Biz sana nereye diye sormayalım mı? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Sen onunla ve benimle eşit misin? Akran mıyız?
Yaşıt değiliz yenge ama eşitiz. Doğru. Evin en küçüğü benim. Ama hepimiz insanız, öyle değil mi?
Yengemle böyle konuşma. Sadece sorusuna cevap ver.
Ben de az önce öyle yaptım zaten.
Bu evde senden başka iki tane daha gelin var. Ama her ikisi de büyüklerine karşı hiç saygısızca konuşmadılar. Bir tek sen.
Sonali yenge, ben sana neden annem ya da yengem gibi davranmıyorsun dedim mi? Yani sen neden bana Karışma ve Paki abla gibi değilsin diyorsun? Herkesin farklı karakteri var. Tıpkı benim gibi.
Yenge, ona sorar mısın? Neden öğle vakti profesörün evine gidiyormuş?
Hayır, sormayacağım. Vereceği cevapla beni küçük düşürebilir. Çünkü cevap vermiyor. Ukalaca konuşuyor.
Sai canım, sus. Lütfen bana söyler misin? Neden profesöre gidiyorsun? Hem o kim söyle?
Hayır hayır. Ona zarar verme lütfen. Ona zarar verme lütfen Sai. Şimdi Bay Pulkit'in adını söylersem ortalık karışacak. Ben Bay P D'nin evine gideceğim.
Bay P D kim? Neden seni pazar günü çağırıyor?
Pazar günü karakola gittiğinde sana hesap soruluyor mu? Nereye? Neden? Kiminle diye? Hayır değil mi?
Lafı dolandırmayı bırak Sai. Ve bana cevap ver. Söyler misin lütfen?
Söyleyeyim, beni yemeğe davet etti.
Kaç öğrenci olacak?
Sadece ben olacağım.
Sırf sen mi olacaksın? Peki onu ne zamandır tanıyorsun acaba? Yani Garchiroli'den mi yoksa daha da mı eski?
Hayır. Üniversiteye başladıktan sonra tanıdım onu. Ama çok iyi bir adam. Hem ayrıca ben de onu bu eve yemeğe davet ettim. Bir ara gelecek.
Heh? Çok görüşemediğin bir akraban mı? Birbirinizi öğle yemeğine davet ediyorsunuz, bir de bu eve çağırıyorsun. Burada neler oluyor?
Yenge, biz de zamanında okula gittik. Ama hiçbirimiz öğretmenlerimizi yemeğe eve davet etmedik. Yanlış mı söylüyorum yoksa? Öyle değil mi?
Abi bence bu profesör sağlam pabuç değil. Neden onu yemeğe yalnız davet ediyor ki?
Sai, gitmeyeceksin.
Ama neden?
Çünkü ben öyle söylüyorum.
Ama size her şeyi anlattım. Sebebini söyledim. Neden şimdi istemiyorum diyorsun ki?
Sai Sai. Bak canım, bence kocanla tartışma. Çünkü o kötü biri değil, iyi niyetli biri.
Anne, kötü bir şey olmayacak ki. Hem gitmem benim için çok önemli.
Boş ver, gitme. Ayrıca neden gitmen önemli? Söyle bakayım.
Hayır anne, sana bunun nedenini söyleyemem. Bay Pulkit'in karısıyla ailesinin kim olduğunu öğrenene kadar, hatta onun Devi ile ne gibi bir bağlantısı olduğunu öğrenene kadar sana sorduğun sorunun cevabını söyleyemem anne. Anne, gidiyorum çünkü öğretmenim beni masum bir öğle yemeğine davet etti. Bence bunda yanlış bir şey yok anne.
Eğer bu P D'ydi değil mi? O seni birkaç kez gördükten sonra hemen öğle yemeğine davet ettiyse sence de bu yanlış değil mi?
Bizi boş ver. O kocasına bile laf yetiştiriyor, görmüyor musun? Hiç söz dinlemiyor.
Abi, bence kocasına hiç saygısı yok. Virat ona nasıl tahammül ediyor kesinlikle anlamıyorum.
Bunu ben de anlamıyorum. O sürekli istediğini söyleyip duruyor ama kocasının umurunda bile olmuyor.
Ben gidiyorum. Geç kaldım. Çekil önümden Bay Virat.
Asla önünden çekilmeyeceğim. Gitmeyeceksin dedim Sai.
Sana dedim ki Bay Virat, önümden çekil.
Bu evde neler oluyor böyle? Daha önce Çavan evinde böyle bir şey olduğunu görmemiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.